Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kedi peteği çiziyoruz. O zaman başlayalım. İlk önce kafasını çiziyoruz kedi peteğinin. İlk önce tabii ki kalemlerimizi hazırlayalım. Kalem şu olsun arkadaşlar. Şimdi başladık. Şöyle kafasını çiziyorum. Sonra şöyle orada küçük bir noktası var. Siyah kalemle şöyle, yani burnu var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sonra altında şöyle bir çizgisi var. Sonra ağzını yapıyoruz arkadaşlar. Mutlu olacak bence. Sonra şöyle yapıyoruz. Ağzını ağzından sonra arkadaşlar dişlerini yapacağız biliyorsunuz. Bu arada dişlerinizi fırçalıyorsanız söyleyeyim. Dişleri fırçalamak önemlidir. Ben fırçalıyorum. Şimdi bir de yaz saatiniz nasıl geçiyor arkadaşlar? Onu da yorumlara yazın. Sonra dişleri yapıyoruz. Ve içini boyuyoruz arkadaşlar. Şöyle içini boyuyoruz. Şöyle. Sonra kedi peteğinin içini çizmeyi unuttuk. Şöyle kafasının içine. Şöyle çiziyoruz, göstereyim. Sonra şöyle tam burnunu şey yapmadan gözlerini sonra çizeriz arkadaşlar. Sorun yok. Sorun yok. Devam devam. Bu arada bazı, ben karalayarak yapıyorum. Hiç sorun değil. Sonra şöyle gözlerini çiziyorum. Bu arada burada arkadaşlar mutlu, daha mutlu, süper mutlu gibi duyguları var her resimde. Sonra şu orayı bir kırmızı yapacağız. Şu burnunun içini kırmızı yapıyoruz. Sonra gözlerini de çizdik. Sonra şöyle noktalarını yapacağız. Gene komik yapıyoruz. Sonra kulaklarını çiziyoruz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi.
Sonra bıyıkları mı ne? Bilmiyorum. Kedilerin bıyığı mı ne? Unuttum isimlerini, yoruma yazın. Ben unuttum. Diğer sayfaya geçtik. Sonra vücudunu çiziyoruz arkadaşlar. Şöyle alıp bu kalemi. Sonra şöyle vücudunu çiziyoruz. İçini boyuyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Sonra da şöyle elini yapacağız. Hmm. Şöyle tam göremedim. Şöyle, şöyle, şöyle eli olacak. Şöyle, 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 şöyle. Arkadaşlar burada videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın bu kısımda. Diğer kolunu da çiziyoruz. Birazcık komik oluyor tabii ki. Komik, bizim resimlerimiz komik olur. Şöyle tutarak. Şöyle, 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 şöyle. Sonra şöyle elini boyuyoruz. Sonra kuyruğunu yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Sonra da kuyruğunu şöyle, şöyle. Şimdi içini boyuyoruz kuyruğun. Sonra da alta bacak kısmını, sonra şöyle ayağını, ayak kısmını şöyle, şöyle, sonra şöyle, diğer ayağında, sonra şuradan şöyle geçiriyoruz. Sonra şöyle, şöyle, şöyle. Bacağını tam yapamadım. Çok komik oldu. Tahta bacak. Bu tahta bacak oldu. Sonra da şöyle çizgilerini atıyoruz arkadaşlar.
Şuraya da bir tane çizeceğiz. Sonra buraya da. Evet. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Evet. Böyle bir şey oldu. Şimdi havayı da çizelim istiyorsanız. Şöyle. Çimenler. Sonra havaya güneş çizeceğiz. Sarıyı. Sarıyı da. Güneş mutluyuz olacak. Sonra da havayı çiziyoruz arkadaşlar. Bulutu. Gördüğünüz gibi. Gökyüzü. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir peteği çizdik bugün. Bu videodan bu kadar. Herkese görüşürüz ve bay bay.